Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra ve de bugün yepyeni bir videonun tekrardan birlikteyiz. Bugün abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün konsept tamamen farklı. YouTube camiasındaki en eski videolarımı inceleyeceğiz. Bu kanaldan da önceki videolar arkadaşlar. Bayağı bir eski videolar var. Şu anki halimden eser yok. Gerçekten sesim incedir işte. Tipim değişiktir, şişkindir, mişkindir. Öyle bir videolar arkadaşlar inceleyeceğiz. Burada bayağı bir videom oldu, bayağı bir kanalım oldu bu kanaldan önce. Bugün hepsini inceleyemeyeceğiz ama çok var arkadaşlar, bayağı var. Ama özel olarak birkaçını inceleyeceğiz bugün. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şu katıl butonunu arkadaşlar halledeceğim. Birkaç güne halledeceğim. Biraz sıkıntı oldu ama gelecektir. Takipte kalmayı unutmayın diyorum. Ve hala da beni Instagram takip etmediyseniz şuradan hemen takip edebilirsiniz diyorum. Şimdi fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet abi, ilk videoyla başlıyoruz. Bu video yaklaşık olarak tam 6 sene önce çekildi. 2014'te yani. Kanalın ismini boş verin. Zaten video göreceksiniz. Ama başlığı şöyle. Kanalın ilk vlogu bölüm 1 ne 53 dakikası la saniye. Evet. Böyle bir başlık kurmuşum. Başlıyoruz. Evet abi. Introya gelin. Tabi bu zamanlar bu intro meşhurdu. Evet, geliyoruz. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Power Game'den Buğra.
Sesini yükseltelim.
Bu ilk vlogumuz olacak arkadaşlar.
Tipe baksana abi.
Biraz heyecanlı olabilirim, birazcık saçmalayabilirim. Hani bana kalmış diyebilirim. Arkadaşlar biz birazcık çok kısa video olacak.
Kulaklık bu arada o yılın şeyi.
Çok da kısa değil ama birazcık kısa olacak.
Çok kısa değil, biraz kısa olacak.
Biraz dertleşelim.
Dertleşeyiz. Daha 10 yaşındayım, dertleşiyoruz.
Arkadaşlar ben Team Fortress 2 serisi çekeceğim. Çektim birinci videoyu daha doğrusu.
Çekeceğim, çektim.
İkinci video serisini devam edeceğiz. Minecraft serisi %100 ihtimalle gelecektir.
Çektim Minecraft'ı bu arada.
GTA 5 PC'ye çıktığında 175 itibaren gelecektir.
%75.
Hep %100'de.
Abi.
Bana oyun önerin arkadaşlar. Oyun önerin, oyun video çekeyim.
Oyun önerecekmişsiniz bana.
Yani ne yapayım?
Ki abone yok daha bu arada.
Onu deyin bana arkadaşlar. Birinci vlogumuz çok azdı arkadaşlar. Bir 53 dakika. Birazcık daha konuşalım hatta.
53 dakika.
Ne yapıyoruz, ne diyorsunuz? <laughs> Ne yapalım, ne diyelim bilmem.
Abi şu an var ya çok kötü ya.
Bir dakika işte Minecraft serisi gelecek. Modlu Minecraft serisi gelebilir.
Her şey geliyor.
Güzel bir kanal olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Güzel bir kanal olacağını düşünüyoruz.
Abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Takipte kalın. Her gün video gelecektir. Bir tane olsa da gelecek.
3 tane video var bu arada kanalda.
Fazla bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Fazla bir şey kalmadı. Bu video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı
Abone olmayı diyerek bitiyor. Yani arkadaşlar video gerçekten şöyle kaydı durdurayım. Durdurayım aynen. Video çok eski. Konuşmayı falan bilmiyorum daha tabii, böyle çocukçuk konuşmalar.
Ve harbiden de ne diyeyim. Ama o zamana kadar böyle mal hareketler yapmıyormuşum. Yine adam akıllı konuşuyormuşum. İşte bu gelecek o gelecek falan demiştim. Daha o bilgisayarı yeni almıştım. TF2 falan hani çekmeyi planlıyorum. Çektim de zaten birkaç videosunu. Hani öyle diyebiliriz. Şimdi başka bir videoya geçelim. Başka bir şeye geçelim. 2014'teyiz. 2015'te olabilir. Hemen arkadaşlar o videoda geçelim. Mesela bu videoda da Happy Wheels oynuyorum. Bir arkadaşımın kanalındaydım, Alpcan diye. Belki bu videoyu izler bilmiyorum ama o kanaldaydım. Happy Wheels çekiyorum dediğim gibi. Burada da yaklaşık 2014, 16 Haziran 2014'teyiz. Gerçekten çok eski ya. Başlayalım.
İlk levelden başlayalım. Bu arada hızlı başladım.
Sese bak.
Sesim az gelebilir, özür dilerim.
Lan merhaba bile şey yapmıyorum öyle.
Biraz bağıracağım.
Video geçmiş direkt.
Kulaklığı ağzıma sokacağım. Evet. Bu neydi? Battle Gear vs Peach. Ha.
Çok ince bir ses.
Laser Gun. Laser Gun.
Gun abi.
Oo. Lan tut şunu, tut tut tut. Hah. Bu ne lan? Nice shot.
Böyle arkadaşlar o zamanlar.
Ben bu arada PvP sitesine kayıtlıyım arkadaşlar. Oy verebiliyorum. Hemen zaten güzelce güzelce demişim.
Lan ne kadar güzel bir şey.
Kolay kayıt olunuyor. Şöyle atlayalım. Rope swing bu arada bu.
O zaman tabi 1 GB RAM'le iş görüyordum.
Herkes biliyordur. Uf, en kritik ana geldim. Tut. Ya, tüh.
Çok eski bilgisayar ya.
Lan. Hah. Hop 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 hop. Hadi tuttum.
Ses tabi bayağı ince, ileri geçiyorum. Hepsini izleyemeyeceğiz tabi. Biraz ileri bakalım.
Bu ne ya? Uf, kapat şunu. Sevmiyorum böyle şey.
İngilizcem yok orada.
L in 1v1. Uf.
Patato ne lan? Daha bilmiyorum hiçbir şey.
Oo, saplayamadı. <laughs> Eyvah, yandık.
Evet.
Ya dönecektim.
<laughs> Baturun abi, evet. Bu gerçekten çok böyle hiçbir şey bilmediğim zamanlar. Bilgisayar çok eski. 1 GB RAM'le bakın dediğim gibi iş yapıyorum burada. Video çekmeye çalışıyorum. Daha ekran kartı bile yok bakın bu bilgisayarda. Onun olmasına rağmen bile gerçekten iş yapıyormuşum yani diğerlerine göre.
Geber pislik. Hadi. Uf ya.
Hop at bakalım onu.
Atamadım onu. Tekrardan atalım. Tekrardan atıyoruz. Hop. Evet.
Böyle arkadaşlar. Yani fazla uzatmaya gerek yok bu videoları. Sesim iyice yapıyoruz, çekiyorum falan filan böyle. Çocuk şimdi 2014. Şimdi de herhalde bir 2015'te bir videomuz var. 2016'da olması lazım. Bir tane daha yeni kanal açmıştım. Şimdi ona geçiyoruz arkadaşlar. Hemen onda geçelim. Evet, şimdi de 9 Mart 2014'teyiz. Bugün 2015 bile değilmiş. Bir tane daha videom var 2014'ten. Burada arkadaşlar Vice'de oynuyorum. Nostalji diyorum. O kadar nostaljikse kendime bile dislike atmışım. 0 like 4 dislike var videoda. Başlayalım. Evet, burada bir saçma sapan intro var. Bu şarkıdan telif yeriz ya, dur. Kısayım sesini ben.
Zaten bunun sesini kısarım. Bakın böyle 10 saniye intro. 12, 13. Ha, geldi.
Oyun defterinden herkese merhabalar arkadaşlar.
Oyun defteri bu arkadaşlar kanalım.
Ben Buğra Han. Bugün nostalji havası Vice oynayacağız.
Vice'de oynuyormuşuz.
Hemen başlıyoruz.
Ekran burada küçük.
Hızlı başladım.
Her videoda hızlı başladım diyorum.
Çok anılarım vardı. Çok anılarım vardır Vice'de.
Anım vardır. Bu arada anım yok.
Vice City'de.
Atıyorum böyle.
Burada oyunda ses yok.
GTA'dan anım var.
Ben de kıstım.
San Andreas'tan anım var.
Çünkü kendi sesim gelmiyor. Hani konuşurken sesim duyulmuyor.
İlk defa indirmişim bu arada. Hemen videosunu çekmek için hazırlanmıştım.
Şey yaparken.
Bu arada donmuyor ha bak. 1 GB RAM abi o zaman bak.
Evet, başlıyoruz.
Yine güzel. İş görüyormuşum yani ya.
Diye hayırlı olsun.
Çok klasik arkadaşlar.
Hemen
<laughs> Ses o kadar şey değil. Burada üfleme sesi çok bu videoda ya. Bayağı bir üfleme sesi var. Çok önemlidir. Evet önemli bu arada. Doğru demişim orada. Aldık paraları. Bunun ikinci videosu da var ama birinci videosunu izleyeceğiz sadece bunun.
evet, buraları geçiyoruz.
Sarıyorum videoyu.
Bazı yerlerde duracağım ama.
Bu arada iki yıldız olmamıştı.
Benim arabam buradaymış.
Orada herhalde yanlış bir şey demişim ben.
Şimdi L'ye gidelim. Hilesiz oynayacağım arkadaşlar.
Şuna
Hile hiç yapmayacağım.
motor gelmişmiş.
Ama çok zor durumda kaldım. Belki yaparım.
İyi vardı o seviye motor şey gelmesi iyi olmuş.
Bilmiyorum şey.
İşte böyle şekilde oynuyorum.
Genel olarak
Başka ne demişim?
hemen L'ye
Hadi söyle söyle. Konuşmamışım hiç ya. Şuraya baksana videoda. See you attım.
para çıktı mı? Vice'de para çok önemlidir.
Bu ne lan? Evet, saçmaladı arkadaşlar. <laughs> Yani video bu şekildeydi. Aman durduralım şu videoyu, zaten YouTube'da kafası iyi değil. Son olarak da arkadaşlar şu bir tane benim kanalım var. Son bir kanal. 2000 herhalde 15-16 zamanları. O kanalda arkadaşlar son bakalım, böyle bakalım eski videolarıma. Hemen son olarak da ona geçelim. Şimdi abi bir tane daha kanalım var. Bu arada bu şimdi kanalıma geçmeden önceki kanal. Şurada arkadaşlar bu videoları özel olarak yüklemiştim bakmak için. Bu arada bu videolar o zamana ait değil. Bu şeyler çekmiştim. Şu Roblox Trailer 2010 niye attıysam artık. Bakın o zamanlar böyle küçük resimlerim fena değildi. Bakın bu benim Minecraft skinimdi. Bakın şurada Cinema Forge miydi? Yok lan, Cinema Forge miydi onun ismi? Herhalde oydu. Oradan böyle programdan falan bir şeyler yapıyordum. Aslında güzeldi. Bakın gölgelendirme falan iyiydi. Şuradan da küçük resim yapmaya o zamanlar yeteneklenmiştim. Bakın şuralarda var, intromuz var. MTA var. Samp demişim. Multifa atıyoruz. Çok saçma. Harbiden de Uzi hakkında bilinen 10 bilgi. Kısa bir açıklama. Parkur, Survival Games. GTA 5 bile çekmişim o zaman. Tipe baksana şu kafaya. Trove oynuyorum. Parkur. Yüzde kasma bu video berbat. Sakın açmayın bu videoyu.
Bakın şurada tipe baksanıza. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz falan. Burada yeni programa geçmiştim. Takılıyormuşuz. En saçma oyun KVOP. Yine MTA var. Bu sefer MTA yazmışım. Herobrine December tipe baksanız abi. Berbat küçük isimler. Şu tipe bakın ya. Hard Time bakın. Bunlar birbirine bakışıyorlar. Aa, şu tipe baksana abi. Acayip çok 4 yıl önceymiş bu arada. Yaklaşık 2015. Aynen 2015 zamanları. Baya berbat. Bunun içinden bir video seçelim abi. Şurada webcam kötü bu arada burada. Şöyle webcam iyi olanlardan hangisinde webcam var? Bunun da yok herhalde. Pizzacı bu. <laughs> Abi bir dakika ya. Ben niye böyle video çekiyorum? Skyblock bilgilendirme videosu. Çok saçma. Önemlidir, seyredin. 9 görüntü. Kendime kesin dislike attım bu videolarda. Skyblock sezon 2 bölüm 1. Abi burada şey yok ki, bir dakika. Dur. Dur abi. Nerede kamera vardı lan? Kamera olduğunu... Neyse o zaman şunu açalım. Tipsiz halimi açalım. Şunu da ayarlayayım hemen şöyle. Hoppala. Evet, video geldi. Burada video izlemişim ben. Bakıyordum önceden. Bu arada 7 like 3 dislike almış. 13 dakikalık bir video. Evet, biraz yüklenmesi arkadaşlar geç sürüyor. Hadi bakalım başlayalım. Neden diye soracak olursanız şey arkadaşlar, bu video çektiğim zaman YouTube yavaşlıyor nedense, onu tam bilmiyorum. Geçeceğim zaten buraları. Hadi bakalım lan gel. Hah, düzeldi mi? Düzelmiştir umarım. Düzelmediyse de yok artık yahu. O zaman da intro varmış. Aha. Abi berbat ya. Kalite bu arada böyle. Değil mi? Ha işte lan kalite.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Buğra ve bugün sizlerle beraber Skyblock'a başlayacağımı söylemiştim arkadaşlar bundan iki video önce.
Tipe bakın.
Ama arkadaşlar Jerry Harry'nin serverını oynayamadım çünkü neden, hesabımda birkaç kişi oynuyor arkadaşlar.
<laughs>
Hani oynasam adamı yapsam boşuna gidecek çünkü gelip dağıtırlar.
Çok küçüğüm ya. Burada arkada saatim var. Orada gözüküyor.
Ben de başka serverda başlamaya karar verdim, başka bir hesaptan.
Burada aynı evdeyim burada.
O da premium, bu da bir premium server, burada da İngiliz server.
Vay be, tam o eve geldiğim zaman bu zamanlar çekmişim video.
Classic Skyblock işte.
Harbiden de bayağı olmuş ya. Bayağı bayağı olmuş.
Server'ın ismi. Sonra markete var arkadaşlar. Spawn'ı şimdi göstereceğim.
Yine iyi lan.
Bir genişleyelim birazcık.
Bunu da laptop'tan çekiyorum artık.
Hayvan avlayabiliyoruz.
Bu bilgisayardan yani.
PvP arena var arkadaşlar.
Bakın kamera orada küçük.
Eşya falan düşürüyoruz.
Ama aslında yine iyi ya.
Ama genelde eşyasız kişiler oynuyor. Sadece kılıçla falan giriyorlar.
Birçok YouTuber'dan iyi aslında. Diğerleri için güçleniyor, müşeniyor, bir şeyler yapıyor.
Yani böyle arkadaşlar. Şimdi ben ortadan mı kırsam, aynen ortadan yapalım.
Hızlandırma yapmışız. Ay, bu şarkı da telifli. Telif yediğimi hatırlıyorum bu videodan. Ne telif varsa oraya gitmişim. Burada bu server da iyiydi ya. Baksanıza Skyblock server.
Yo abi. <laughs> Falan. İşte bu şekilde benim de küçük videolarım arkadaşlar var. Yani ne diyebiliriz artık bu videoları da izlemek dileğiyle. 10 yıl sonra artık bu videoları izleyeceğiz. Böyle arkadaşlar benim küçükümde bu video durdurayım şuradaki, dur kaldı adam orada. Ha. Benim de arkadaşlar küçük videolarım bu şekildeydi. Burada saçlarım önüme gelip duruyor. Ne anlatabilirim başka? Fazla bir şey anlatamam. Yani umarım beğenmişsiniz arkadaşlar videoyu. Umarım siz ders almışsınızdır. Yani küçük küçük izleyicilerim varsa onların böyle onlar büyüyünce bu zamanlara gelecekler. Kendilerinden de utanacaklar falan filan böyle diyebiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomuza da like atarsanız sevinirim. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.